Evet çocuklar, yeni nesile alışma tadında sorular sayfa elli dokuz altmış. Birinci soruyu okuyorum. Haydi çarpanı bul. Fatih Haydi Çarpanı Bul oyununu açmış ve örnek olarak bir uygulama göstermiştir. Aynı kurala göre ikinci satırda yer alan boş kutulardaki sembollerin yerine gelecek sayıların toplamı kaçtır? Çocuklar soruya ekrana bakıyorum. İlk satır yirminin çarpanları belli. bir ile yirminin çarpımı yirmi. Küçükten büyüğe düzgün bir şekilde yazılmış. iki ile onun çarpımı yirmi. dört ile beşin çarpımı yirmi. Bu ikinci satırda benim de bu bir ile yuvarlağın çarpımı benim ilk sayım, sayımı verecek. Üçgenle on ikinin çarpımı sayımı verecek. üç ile sekizin çarpımı yirmi dört. Demek ki benim sayım yirmi dörtmüş. bir ile yuvarlağın çarpımı yirmi dört. Yuvarlağım yirmi dört. Üçgenle on ikinin çarpımı yirmi dört. Üçgenim demek ki iki. üç kere sekiz yirmi dört. dört ile karenin çarpımı yirmi dört demiş. Demek ki karemiz altı. Ne istiyor benden? Sembollerin yerine gelecek sayıların toplamı kaçtır? Sembollerin buldum hepsini. Topluyorum. yirmi dört ile altıyı topluyorum. otuz eder. otuz ile ikiyi topladım. otuz iki eder. Cevabımız B şıkkı. İkinci soruya geliyorum. Evet, sorumuzda siz resme bakın. Ee, sorular büyük olduğu için ekranın tamamını kaplamıyor. Olsun. Beraber okuyalım. Serpil ile Kezban eşit büyüklükteki kartlara görseldeki gibi birden elliye kadar sayılar yazmışlardır. Çocuklar dikkat edin. Sayılar aynı hizada bire bir, ikiye iki, üçe üç. Buna göre masa üzerindeki kartların boyandıktan sonra oluşan herhangi bir parçasının görünümü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi yukarıdaki kırmızıya boyuyor üçün katlarını, aşağıdaki dördün katlarını maviye boyuyor. Bakıyorum. Şimdi burada sayıları yazdım. beş, altı, şurada altı var. yedi, sekiz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz altı, otuz yedi. İşte yirmi bir, yirmi dört, yirmi bir pardon bu. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. kırk altıyı vermiş burada. kırk yedi, kırk sekiz, kırk beş, bu da kırk beş. Şimdi burada A şıkkında kırmızı üçün katı kırmızıya bölünebilir, boyanabilir. Pardon. altı, üçün katı kırmızıya boyanabilir. Doğru. sekiz, dördün katı maviye boyanır. Doğru. otuz altı, üçün katı kırmızıya boyanır. Doğru. otuz altı, dördün katı maviye boyanır. Doğru. C şıkkında yirmi bir kırmızıya boyanır. üçün katı doğru. yirmi ikinin maviye boyanması yanlış. Çünkü dördün katı değil. Cevabımız C şıkkı. D şıkkında kontrol ediyorum. kırk beş, kırk üçün katı kırmızıya boyanabilir.
kırk sekiz dördün katı maviye boyanır. Doğru. Üçüncü soruya geldim. Hamdi Bey müşterileri yeni satın aldığı kafesinin geceleri de müşterileri tarafından fark edilmesi için aşağıdaki tabelayı yaptırıyor. Tabeladaki ışıklandırma sistemi çalışınca C harfi altı saniyede bir, F harfleri sekiz saniyede bir, E harfleri ise dokuz saniyede bir anlık yanıp sönüyor. Sembol ve O harfi ise sabit şekilde yanmaktadır. Tabela çalıştırıldıktan bir süre sonra yukarıdaki gibi görünmektedir. Buna göre tabela kaç saniyede kaç saniyedir çalışıyor olabilir? Çocuklar burada şu diğer harflerin ne olduğunun çok önemi yok. Bana bu söylediği dokuz saniyede bir, altı saniyede bir, bununla işim yok. Ben F harflerine bakacağım. F harfleri sekiz saniyede bir sekizin katlarında sönüyor. Demek ki eğer aşağıdaki sayılarım sekizin katıysa bunlar da sıkıntı yaşamayacağım demektir. Ben sekizin katı olmayan sayı arıyorum. yüz kırk dördü bölüyorum sekize. bir kere dört, bir kere sekiz, sekiz, altmış dört, sekiz kere var. Tamam. Bölmede sıkıntı yaşamayız. on sekiz. Bu yüz kırk dördüncü saniyede yanıp söner. yüz kırk dört saniyeden beri çalışıyor olamaz. Ee, yani sekizin katlarının olmayacak sorumun cevabı. yüz altmış zaten sekizin katı. yüz seksen sekizin katı değil. yüz doksan ikiye bir bakalım. sekize bölelim. iki kere sekiz on altı, otuz iki, dört kere var. Tamam. Cevabım bu yüzden C şıkkı. yüz seksende yüz seksen saniyeden beri çalışıyor olabilir. Evet. Dördüncü soru bu sayfadaki biraz zor sorulardan biriydi. Şimdi Ahmet Usta bir nokta dokuz metre uzunluğundadır. Burayı iyi okuyalım. Araç lifti. Lift şu gösterdiği düzenek çocuklar. Asansör anlamına geliyor İngilizce'de. Araç yerdeyken düğmesine her basıldığında santimetre biriminde ikinin artan doğal sayı kuvveti kadar, ikinin artan doğal sayı kuvveti kadar yukarı kalkmaktadır. Bu çok önemli. Buna göre liftin düğmesine en az kaç defa basılırsa Ahmet Usta şekildeki gibi aracın altına rahatlıkla girebilir. Şimdi çocuklar burada bir kağıt getirdim. Orada fazla yer kalmamış. ikinin doğal sayı kuvvetleri. ikinin sıfırı, iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, iki üzeri altı, iki üzeri yedi, iki üzeri sekiz, iki üzeri dokuza kadar gidebilir. Evet. Şimdi iki üzeri sıfıra basarsa bir santim kalkacak. bir santimde adım boyu bir nokta dokuz metre. yüz doksan santim olan yerden tabii ki geçemez. Bir iki santim daha ekledim üç. ikinin karesi dört, ikinin küpü sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı. İkişer çarparak gidiyorum otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz. Şimdi çocuklar adam ikinin doğal sayı kuvveti sıfır kere basıyor. bir. ikinin birinci kuvveti iki, üç etti. dört ile ekleyin yedi. yediye sekiz ekleyin on beş. on beşe on altı ekleyin otuz bir. otuz bire otuz iki ekleyin altmış üç. altmış üçe bir altmış dört daha ekleyelim. yüz yirmi yedi. yüz yirmi yediye bir yüz, bakın şuraya kadar geldiğim zaman yüz yirmi yedi santim kalkmış olacak. Adım boyu yüz doksan santim. bir nokta dokuz metreyi santime çevirirsek yüz doksan santim. yüz yirmi yedi ile yüz yirmi sekizi toplasak yedi sekiz daha on beş elde var bir, iki iki daha dört bir de elde var beş, bir bir daha iki yüz elli beş. Şu şurada yüz yirmi yedi santimde adam geçemiyor ama bir yedinci iki üzeri yedi kadar kaldırdığımız zaman bir yüz yirmi sekiz daha eklediğim zaman iki yüz elli beş santim oluyor. Yani şu ikinin yedinci kuvvetine kadar basmamız lazım. Fakat burada bir de ikinin sıfırıncı kuvveti var. Burada yedi kere bastık. Bir de şu ikinin sıfırıncı kuvvetini ekleyince sekiz kere basmış oluyoruz düğmemize. Cevabımız A şıkkı bu yüzden. Bu soru biraz daha, diğer sorular bu kadar zor değil. Biraz daha iyi düşünmek gereken bir soruydu. Evet, dokuzuncu soruya, beşinci soruya gelelim pardon. Aynı büyüklükteki iki pizza kenar uzunlukları elle tutulan oval parçanın uzunluğu şurası. Santimetre biriminde doğal sayı olan yukarıdaki gibi eş dilimlere ayrılabilmektedir. Buna göre pizzalardan biri kenar uzunlukları doğal sayı olacak şekilde eş büyüklükteki dilimlere ayrıldığında dilim sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi pizzanın çevresi en fazla kırk sekiz santim olmaktadır. Çocuklar, pizzanın çevresi kırk sekiz santimse şu kenar oval uzunlukları birer santim olsa çok ince dilimler olur ama kırk sekiz dilim çıkar. İkişer santim olsa yirmi dört dilim olur.
kırk sekiz ikiye bölündüğü için kırk sekizi dörde bölsem, bölünebilen bir sayı çünkü, on iki tane dilim oluşur. Şuralar dört santim olsa kırk sekiz değil mi? dört, dört. Şu kırk sekiz dörde bölerim. on iki tane dilim oluşur. kırk sekiz on iki parça, şuraların, şuradaki pizzaların uzunlukları on iki santim olsa kırk sekizi on ikiye bölerim, dörder santim, dörder dilim oluşur. Fakat kırk sekiz on üç sayısının hiçbir alakası yok. Ne yaparsam yapayım hiçbir sayıyla ikiye bölünür, üçe bölünür, pek çok sayıya bölünür kırk sekiz ama on üç dilimlik bir şey çıkmaz. on üç asal bir sayıdır çünkü. Evet. Altıncı soru. Bir taban ayrıtı on iki santim, yüksekliği dört yüz yirmi santim olan kare prizma biçimindeki eş kutular yukarıdaki gibi düz bir zemine konulmuştur. Kutular şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibi dizildiğinde oluşan cisimlerden birinin masadan yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi çocuklar, kutuların kenar ayrıtı on iki, yüksekliği yirmi. Kare prizma şeklinde. Şuralar, şu, şuralar kare, alt taban on iki. Buralar on iki, on iki, on iki, on iki. Şuralar yirmi, yirmi. Bir on iki, bir yirmi de şeklinde dizilebilir. Şimdi on ikinin katı olan sayı şeklinde dizilebilir. Ben şimdi şu on iki, on iki, on iki, on iki dizdim. doksan altı on ikiye bölünür. iki kere sekiz on altı elde var bir, sekiz kere bir sekiz, bir de elde var dokuz. Tamam. sekiz tane şu parçadan koyarsam doksan altı santim elde ediyorum. Demek ki olamaz diyor bana. Olur bu. yüz yirmi sekiz santim. Şimdi bakalım yüz yirmi sekiz santim nasıl? Şurada bakın yirmi ve on iki, otuz iki santimlik bir örüntü elde ediyorum. yüz yirmi sekiz ile otuz ikinin dördüncü katı. otuz iki, bir otuz iki santimlik daha koyarım. altmış dört. Böyle böyle gider. otuz iki. yüz yirmi sekiz otuz ikinin dördüncü katı. Bu da oluyor. Üçüncü şekilden. Şimdi ikinci şekilde yirmişer santim, yirmişer, yirmişer santim ilerledim. dört virgül sekiz metre dört yüz seksen santim eder. dört yüz seksen yirminin katı. Bu şekilde de şekil ikidekileri dizerek olabilirim. Ama dört buçuk metreyi elde edemiyorum.
Evet, yedinci soru. İki farklı renk karışımı ile oluşan e, yeni renkler yukarıda verilmiştir diyor. Aşağıda birden yüze kadar sayıların olduğu kart verilmiştir diyor. Bu soru biraz uzun bir soru. E, çok iyi okumak gerekiyor. Birden yüze kadar kartta boyama falan yaparsanız sıkıntı yaşarsınız. Hiç öyle şeylere gerek yok. Salih asal sayıları sarı renge, iki ile bölünenleri kırmızı renge, üç ile bölünenleri mavi renge boyayacaktır. Buna göre boyamalar yukarıda verilen sıraya göre yapıldığında kart üzerinde oluşan mor renkli kutucukların sayısı turuncu renkli kutucukların sayısından kaç fazladır? Şimdi çocuklar bu soruda ben güzelce böyle bir şey yaptım. Sarı. Sarı dediği asal sayılar. Kırmızı iki ile bölünenler. Mavi üç ile bölünenler. Mor altının katları. Bakın mor renk kırmızı ile mavinin karışımı. Hem ikiye hem üçe bölünenler altıya bölünenler demektir. Altının katları. Bunu derste işledik. Turuncu olanla kırmızı ile sarının karışımı. Hem asal sayı hem ikiye bölünüyor. Çocuklar asal sayılar ikiden başlar biliyorsunuz. Ve iki dışında asla ve asla ikiye bölünen başka bir asal sayı yok. Turuncu olan bir tane sayı var. Sadece iki. Tamam. Morların sayısı turuncuların sayısından kaç tane fazladır diyor. Turuncuların sayısını bulduk. Bir tane. Hem asal sayı hem ikiye bölünüyor. Bir tane sayı var. O da iki. Şimdi morlar da altının katları. Kırmızı ve mavinin karışımından oluşuyor. Morlar iki ile üçe bölün, hem ikiye hem üçe bölünen sayı altı. altının katları kaç tane? Bir tek onu bulacağız. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, ondan sonra kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmış, on tane oldu şimdi. doksana kadar on beş tane olacak. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. doksana kadar on beş, doksan altı, on altı tane. on altı tane altının katı var yüze kadar sayılarda. Benden istediği mor sayılardakilerini turuncu sayılardan çıkartmam. Yani on altıdan bir tane çıkartıyorum. Cevap on altı eksi bir, on beş tane. Çok fazla yer bırakmamış soruları çözmek için. Evet. sekizinci soru.
Kağıdım takıldı. İki doğal sayısının arasındaki asal sayıları bulmak için Eratosthenes kalburu yöntemi kullanılabilir. İlk olarak biri asal sayı olmadığı için çarpı işareti koyarız. ikiyi asal sayı olduğu için daire için alırız. ikinin tüm katlarına çarpı işareti koyarız. Bu şekilde üç ve kat, evet yaparız. beşten otuza kadar olan asal sayılar kaç tanedir demiş. Şimdi beşten otuza kadar sayıları bir yazalım çocuklar. Asal sayı olup olmadığını düşünelim. Eratosthenes kalburuyla bir işimiz yok. Burada sadece işaretleme yöntemidir. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, şöyle on altı, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Biraz düzensiz yazdım. Keşke önceden yazsaydım. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi çocuklar Eratosthenes kalburunda şu yapılıyor. ikinin katları asal sayı değildir. ikinin katlarını çarpılıyorum. Bakın. üçün katları da asal sayı değildir. üçün katlarını çarpılıyorum. dokuz, on beş, yirmi bir, yirmi yedi. Tamam. beşin katları da asal sayı değildir. beşin bölündüğü için beş, beş asal sayı kendisi. Pardon. yedi asal sayı. beşin katlarını bir gönderelim. yirmi beş. Evet. Şimdi yedinin de katına bölünenler varsa gitti. Tamam. beş asal sayı, yedi asal sayı, on bir asal sayı, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz. Bunlar beş ve otuz arasındaki asal sayılar. Bunların bize kaç tane olduğunu mu soruyor? Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Cevap C. Bitmiştir, geçmiş olsun.